1 dakikada anestezi teknisyenleri ve daha fazlası. Atanamayan anestezi teknisyeni minimum 1200 kişi, en genç mezun minimum 23 yaşında. Maksimum 2030 yılına kadar ataması sürer. 2020 KPSS alımı kaçla kapatır? 84 puanın altına düşmesi beklenmiyor. Son alım en düşük puan 85.10 ile kapattı. Şu ana kadar en yüksek alım 2014 ataması ile 264 kişi olmuştur. 2020 KPSS puanı ile 43 kişi atanmıştır. 2014'ten bu yana 673 kişinin ataması yapılmıştır. Tahmini son atama tarihi 2030 fakat yine de atamalarda az kontenjan verilmektedir. 9 yıldır bölümü kapatılmış, 5 yıldır mezun veremeyen anestezi teknisyenlerinin atamasına ülkemizin ihtiyacı vardır. Atamalarda gördükleri az rağbet, özel sektörde mobbingle asgari ücret, hatta yasa dışı asgari ücret altında dahi çalıştırılan anestezi teknisyenleri Sağlık Bakanlığı'nın daha fazla alım yaparak kontenjanın çoğaltılmasını, mevcut mezunların eritilmesini bekliyor. Sağlık Meslek Liselileri platformu sizler için neler yapabilir? Her türlü etkinliklere ve sosyal içerik fikrine açığız. Fakat öncülük etmek yerine sizden kendi branşlarınız için adım atmanızı bekleriz.